Hipoglisemi konuşalım istiyorum. Nedir? Neden hipoglisemi önemlidir hocam?
Şimdi Nefise Hanım, bizim yaşam sürecimizde ihtiyacımız olan temel şey hücrelerimizin beslenmesi.
Evet.
Ve beslenirken de hem kendi ihtiyaçlarını görecekler, kendi ihtiyaçları var. Kendi ihtiyaçları için gerekli olan enerji üretecekler aynı zamanda. Ve bu enerjinin toplamında da biz enerji kazanacağız. O enerjiye nefes alıp vereceğiz, gözümüzü kırpacağız, kalbimiz çarpacak, düşüneceğiz, fikir üreteceğiz.
Tabii, her şey.
Uyurken bile enerji kullanıyoruz.
Evet.
O enerji esasında oksijen ve şekerden üretilen bir enerji. Yani hücrelerimizde bizim mitokondrilerimiz oksijen, şeker eşliğinde ihtiyaçlar ölçüsündeki enerji üretiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla şeker seviyemizin belli alt ve üst limitlerde tutulması lazım. Belli üst limiti geçtiği zaman şeker hücrede ve hücre dışı yapılarda daha önce size anlattığım glikasyon dediğim şekerlenmeye yol açıyor.
Evet. Evet.
Yani yapısal bozuşmalara yol açıyor. Onun için o yapısal bozuşmalar nedeniyle de damarlar gevrekleşiyor.
Hı hı.
Şeker hastalarındaki damar hasarı.
Nedir bu limitler?
Minimumu 80, maksimumu 100 diyelim. 105'i geçmesin. Hele 110'u hiç sınamasın.
105'i geçmesin. Hı.
Şeker değeri.
Evet.
Ancak ideali 90, ideali 85.
Evet.
80'in altına doğru sistem biraz arayış içine girer. Ne oluyor burada diye.
Evet.
70'in altına doğru hop bir dakika falan deyip sizi bir şekilde uyarmaya başlar. Ama eğer rakam 60, 55, 50 gibi benzin ibresi gibi sona doğru yaklaşırsa ki 50 kritik huduttur.
Hımm.
Siz de ciddi bir takım işaretler ortaya çıkar. Nedeni şu, enerji üretemezsiniz.
Tabii.
Eğer şekeriniz 90'dan, 80'den 50'ye, 60'a çok hızlı inerse, iniş hızına bağlı olarak çok ciddi sorunlar yaşarsınız. Yani burada şeker düşmesinin adı, kandaki şekerin yetersiz hale gelmesinin adı hipoglisemidir.
Hı hı.
Ve hipogliseminin sizde oluşturacağı sorun yumağının yoğunluğu ve şiddeti ve tehdit derecesi hipogliseminin oluşma süresine ve dip noktasına bağlı. Yani birdenbire şekeriniz 90 iken 60'a indiğinde birdenbire çok ciddi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Yavaş bir şekilde 70'ten 55'e indiği zaman daha az problemle karşılaşabilirsiniz.
Hı hı.
Ama hem hızlı iner hem de 50'ye kadar inerse, 40'a inerse bayılır, komaya girersiniz. Buna hipoglisemik koma diyoruz. Yani şeker düştükçe bundan ilk etkilenen organ beyindir.
Evet.
Çünkü beynin diğer organlardan farklı olarak şeker dışı bir kaynaktan oksijenle birlikte enerji üretme şansı yok. Yani sizin beyniniz dışında, benim beynim dışında bütün organlarım şekeri bulamadıkları zaman, aerobik glikolizis dediğimiz sistemi kullanamadığı zaman, glikojenezis kullanamadığı zaman vesaire, o zaman şeker dışındaki bir başka kaynağı, yağ asitlerini kullanır.
Evet.
Ama beyin kullanamaz. Dolayısıyla şeker düşmeye başladığı zaman beyin önce voltajını düşürmeye başlar. Yani kanda şeker düşünce beyniniz daha düşük enerji sistemiyle çalışmaya, adapte olmaya çalışır. Onun için şekeri düşen insan böyle hafiften unutkan olmaya, hafiften uykuya eğilimleşmeye, hafiften kafası karışmaya, hafiften unutkan olmaya, hafiften geri çekilmeye, bir dakika ya bana ne oluyor falan gibi beyinsel işaretler hissetmeye başlar.
Bu tip belirtiler. Evet.
Ama bu biraz önce dediğim gibi çok şiddetli olursa bayılabilir bile. Hatta daha ağır olursa komaya girebilir. Ama tam tersine yine şeker ani düştüğü zaman beynin bu sefer voltajı düşmez, sigortası atar. Öfkeli, saldırgan, durup dururken kavga eden, öfke kontrolü bozuk, tepkisi ölçüsüz bir adam da, bir hanım da olabilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla hipoglisemi belirtileri deyince biz ruhsal değişiklikler ve somatik yani bedensel değişiklikler olarak bunu ikiye ayırıyoruz.
Hı hı.
Ruhsal değişikliklerin başında duygu durum değişiklikleri gelir. Uyku hali, unutkanlık hali, sinirlilik hali, depresif hal, baş ağrısı, yorgunluk falan. Bu daha çok duygu durumumuzla ve hislerimizle alakalıdır. Ama bir de şeker düşünce tansiyonunuz ayarsız olmaya başlar, terlemeye başlarsınız, kalbiniz daha çok çarpmaya, daha hızlı çarpmaya başlar ve taşikardi atakları, ritim bozukluğu atakları yaşamaya başlarsınız.
Hı hı. Evet.
Hipoglisemi eskiden biraz böyle sosyal, tam söylemek istemedim ama söyleyeyim, sosyete sorunu gibi düşünülüyordu.
Buyurun.
Yani eskiden bizim asistanlığımızda hocalarımız arasında böyle hipoglisemi doktoru olmamak gibi bir takım bize eğitim verenler vardı.
Sosyete sorunu gibi. Ha.
Yani her gördüğü sorunu hipoglisemiye bağlayan bir hekim grubu vardı o zaman. Çünkü hipoglisemi çok nadir görülür derdi hocalarımız. Ancak şeker hastası olacaksınız, yanlış ilaç kullanacaksınız ya da beslenme hatası yapacaksınız.
Evet. Evet, ben nedenlerini de sormak istiyorum size.
İnsülini konuşuruz, İnsülini yanlış yapacaksınız, o zaman hipoglisemi olur.
Evet.
Durup dururken insan niye hipoglisemiye girsin kardeşim?
Evet.
Hayır, o kadar çok hipoglisemi var ki bugünlerde nedeni şu.
Neden oluşuyor?
O zaman olmayan bir sorun şu anda her 4 yetişkinden birini ilgilendiriyor. Yani 1980'li yıllarda, yani benim asistanlık ve öncelik yıllarımda, bundan 40 yıl önce %2, %3 insanda gördüğümüz insülin direnci meselesi şu anda her 4 yetişkinden birinde, yani %25'inde görüyoruz.
Evet.
İnsülin direnci olan herkesin reaktif hipoglisemi riski var. Yani yemeği bu insanlar büyük bir hızla yerler, çiğnemeden yutarlar, iştah frenleri boşalmıştır, tokluk frenleri hiç çalışmaz. Yerler dururlar, yerler dururlar ve o kadar çok hızlı yerler ki kanlarındaki insülin patlamasıyla şeker birden düşer. Sonra da televizyonun karşısında uyuklamaya başlarlar. Çoğu insan eşinin yemekten sonra uyukladığını bana söylediği zaman bir insülin direnci testi yaparız, reaktif hipoglisemisi vardır.
Evet.
Yani yemekten sonra şekeri aniden düşmektedir.
Dolayısıyla reaktif hipoglisemi çok yaygın bir problem. Reaktif demek reaksiyon hipoglisemisi. Neye reaksiyon?
Reaksiyon. Neden?
Yemeği fazla yemek ve gereksiz yere aşırı unlu, şekerli, karbonhidrat gücü yüksek, kana hızlı karışan, bizim glisemik indeksi yüksek besinler dediğimiz pastane ürünlerini, fırın ürünlerini, makarnaları, pilavları, hamur işlerini, hamurlu tatlılı yiyecekleri fazla miktarda ve hızlı yemeye bağlı.
Makarna, hamur ve çok tüketiyoruz.
Evet, dolayısıyla hipoglisemi bu dönemin önemli ve popüler sağlık konularından biri. Haklı olarak önemli, haklı olarak popüler. Yani laf olsun torbada olsun diye hipoglisemi çok fazla konuşuyor değiliz.